Şimdi arkadaşlar güç dehaları 6. aşama görevini yapacağız. Bundaki strateji farkı ise 300 kotana aşağısı olan kişiler için. İlk önce görevimizi alıyoruz. Birinci mor 8550 mor. İkinci grup 3000. 75-75 2 balyon, 65-65'te 2 tane turko yem koyuyoruz ve görevimize giriyoruz. 75-75 orta sıraya koyuyoruz. Aralarında boşluk bırakıyoruz. 65'leri yan yana koyuyoruz turkoları. 3 moru üstse 8550 moru alta koyuyoruz. Hazır diyoruz. Ateş böceği ilk etapta sıralamada üstten başlayarak ne başlıyor? Şimdi üstteki yemler öldü. Normalde eskiden 3000'lik morla Sarajeva'yı ateşliyorduk ama burada değişik bir taktik kullanıyoruz ve ateşi aşağıya doğru atıyoruz. 8550'lik moru kullanıyoruz. Bunun sebebi ise hem Sarajeva'yı öldürmek hem de şimdi ejder geldiğinde, ateşe değdiğinde 16 tane ejderhanın ölmesine sebep vermek. Böylece ejderha azalıyor. Ayrıyeten Anilen kendi intihar ediyor. Katana yaklaşıyor. Diğer saldırıda yana doğru veya da ejderhaya atalım direkt. Direkt ejderha ölmüş olmasa. Eğer ölmediyse iki tane kaldığı için biz yine katamparayı vuruyoruz. İlerlettiğimiz zaman ejderha önüne Turko'ya vuracak. Bu fazla bir kayıp verdirmeyecek bize. 3000'likle ateş atıyoruz ıskalamaya karşı ne olur ne olmaz diye. Ve en son olarak da kalanı öldürüyoruz. Başarılar dilerim sizlere.